Merhaba arkadaşlar, bugün önemli bir duyuru yapacağız. Başlayalım. İlk duyurumuz, ben meclise giden ban yedim 3 gün tacizden dolayı. Ama banım açıldı. O yüzden mutluyum. İkinci duyurumuz, The Pro Players diye bir klana katıldım. Buradan The Pro Player'deki bütün oyunculara selam olsun. Üçüncü önemli duyurumuz, uzun zamandır video gelmiyor ve yaza kadar video yok. Neden? Video çekmek istemiyor canım işte. Bazı işlerim var benim Minecraft'la ilgili. Onları çözmeye falan çalışacağım. Zaten yaza kadar nasıl kaliteli video çekilir falan onu öğreneceğim. Yazdan sonra tam gaz her gün bir iki video atarak güzel videolar çekeceğiz. Bir iki video atarak güzel videolar çekeceğiz. Tamam işte bitti arkadaşlar bugün önemli duyurularımız. Yazın, hoşçakalın ama %50 kanalı bırakma ihtimalim var. Yani başka kanala geçebilirim. Bir de kanalın ismini değiştireyim. Green Player. Öyle yani. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.